Merhaba arkadaşlar, bugün bir e, mini game'de daha beraberiz. E, bugün mini game olarak Minestrike olacağız. E, Yiğit şey alacaktı. E, C S G O alamadığı için burada biraz <laughs> oynayalım dedik. Ha Yiğit gel, ben bu, bu burayı biliyorum, ben burayı oynadım. Gel gel.
Ben de oynadım.
Ha sen crack indirdin değil mi?
Abi lag oldu.
Crack indirdin değil mi sen?
Lag oldu. Ercan.
Sende de mi oldu?
Oha. Düzeldi.
Güzel değil mi?
Düzeldi düzeldi. Wow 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 of kestim headshot. Abi oyunun sesi çok açık. Şunu
Ay abi ya, bir dakika kısıyorum.
come on. Oha oha.
on beşe indirdim lan.
Kestim. Oğlum süper adam kestim ya.
Ben adamı keremedim ki.
Aha ben kesiyordum. Adam!
Sesi çok güzel.
Allah belanı versin öküz. Aha yerde J dört var. Aha bitti galiba. Yok bir kişi daha varmış.
Öldüm.
O kestik. G G.
Ee, ben şeyde pro silah proyumdur. M dört A dörtte.
M dört A dört, ben de M dört A dört oldum.
Çok iyi silah abi. Terörist olsaydım A K alırdım da. Gel bu sefer şeyden gidelim B.
M dört A M dört.
Ya abi herkes B'den gidiyor. Gel A.
Abi A K kırk yedi çok güzel.
Evet çok iyi silah. Bende şey var, mavi laminat. Oynayanlar bilir.
Artistik yapıyor bak, görüyor musunuz?
Evet.
Ben de bu var diye millet artistik yapıyor.
Tabii. Ben çıkabilirsin. Gel kanka. Orada adam var, dikkatli ol.
Oha headshot çek.
Nova, oha Nova almış adam.
Bence dal ona.
Adam var mı ki orada?
Babam. Var. Bak o dumanın içine ateş et.
Aa B kurdu.
Aha bombayı kurdular. Hemen e, şey yapalım.
B kurmuşlar, tamam tamam gidelim.
Yok patlatacaklar. Sende defuse kit var mı ki? Ha?
Yok, uzun sürecek o yüzden.
Alsaydın yani.
Gerek kalmadı. Geri söylemeseniz.
Patlayacak. Ok yedik. Adam var, hemen kes onu.
Abi imkansız ya.
Az.
Öbürü de dalsaydı. Ha. Öyle. Allah ya. Ee, sen ne alıyorsun kanka?
Ben
P doksan alacağım ben.
ee,
Bir de zırh al.
ben P P Bizon aldım.
Tabii bize o da güzel silahtır. Gel, gel.
Defuse kit.
Gel gel git. Oradan gitme. Gel gel gel, öbür taraftan gel. Gel. Çok az geldi. Hepsi oradan gitti ya, o yüzden dedim. P doksan.
Ercan bir baksana. Ercan bir dur, bir şey yapacağım.
Bekliyorum.
Adam.
Nerede?
Allah ya. Öldüm. Gel.
Of. Bu da beni öldürdü. Ha, bitti. Hadi Tolga.
Hadi be. Abi ben shotgun almayacağım ya. Defuse kit aldık. Shotgun no ama P, P doksan alacağım ben de. Abi.
Gel.
Abi param yetmiyor.
Ben şeyden gidiyorum.
Allah kahretsin, hiçbir silah param yetmiyor. A'ya mı gittin?
Ee, evet.
Ben de A'ya geliyorum, bekliyorsan iki dakika. Sen misin?
Evet, benim adam var, adam var.
Allah belanı. Oha, iki kişiler.
Ya abi ya. Nasıl anladı lan? Adam öldüremedim ki. M dört A dört olmasa hadi neyse. Ha, Tolga.
Benim de bir tek teklim vardı.
Tolga da pustu şimdi. Kesin geberir valla.
Abi altı kişiye bir kişi lan. Kesin ölecek.
Herkes alır lan o. <laughs> Falan. Bunda da lag var galiba lan. Öyle kaçarsan öyle olur. Sonra ah böyle ölürsün. Nop. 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 Oha!
Abi hiçbir şey param. Aha.
Küfretme.
Abi P P Bizon aldım.
Ben P doksan aldım onu.
Ben de P doksan alacaktım da.
Smoke weed every day.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Bak best pusma falan.
Yok he.
Nasıl fark etmiyorlar bazı. Lan Yiğit.
Kit O P.
Yarım kalp.
Kestim.
Paracıkla paracıkla.
Yavaş istiyorsun.
Hoppi. Hoppi. <laughs> Hoppi.
<laughs> Neredesin low?
Ben B'ye gittim. Paracıkla paracıkla.
Aa, bombayı kurdular. İyi ki ref refuse kit almış.
Kalsın hep paracıkla.
Refuse kitmiş. Refuse kit ne?
Hop be. <laughs> B.
Nereye kurdular bombayı? B. B nere?
Allah öldüm.
Gel hele gel. Aha B. Oha! Oh! Oy! Hepsini kestim. Za headshot. Nasıl yendik gördün mü?
M. Ne alam ne alam. M dört A dört.
P doksan.
Bir tane zırh. Ve B'ye gidelim.
Oha biz üç kişiyiz, onlar altı kişi.
Oha. Oha.
Yo aman ha. Gelin diyorum. Oha Türkler. Türk Türkler diyorum. Türk. Ben böyle bodoslama dalacağım vallahi, hiç uğraşamam. Allah oha ne oldu? Abi öldüm. Abi böyle bir mallık yok ya. Oha üç kişiler.
Oh.
Oo biri öldü.
Ya arkamdan geldi ya.
İki kişi kaldı.
Ana. Abi üç kişiyiz la.
Oğlum iki katımızlar. Ne alsam ne alsam M dört A dört. M dört A bir yok mu lan burada?
S G aldım. Sniper. Ama güçsüz bir sniper.
Aa param yok. Gel. Oğlum sniper zaten tek vuruşta almıyor mu?
Bu almıyor. Bu seksen beş vuruyor. Yani iki kalp falan bırakır.
Onu da alırsın artık yani tekliyle.
Ercan arkamda var, kestim.
Abi ya. A W P ile vurdu adam. Ben onu vurmuştum zaten. seksen beş vurdum adama. <laughs> seksen. Nereden anlıyorum? Çünkü
Aa, aa, aa öldüm.
Za. <laughs> Yalnız abi be, beşe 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 üç oynuyoruz. Pardon altıya üç.
Oğlum, oğlum ben hep şey C S'de şeyle aldığım için, B ile aldığım için hep şey yanlışlıkla B alır.
Ha mail ben, mail alınıyor. Mail alınıyor, bir de E de alınıyor. Pardon L S B ne M'si B ile E ile alınıyor. Yani sürece burada pustuk ya, öleceğiz.
Aha. Abi keşke bomba alsaydım. Zikerdim onu.
Gel. Allah.
Bomba attı. Aa, aa!
Allah flash.
Bu ne lan?
Flash.
Bana bir şey yapma oldu. Uuu, K S atacaktım da atamadım.
Hemen gel burada bekleyin. Lan arkamdan geldi pislik.
Abi ya.
Abi üç kişiyiz ya, ne bekliyorlar ya? Ne bekliyorsunuz ya? Biz tabii öleceğiz ya.
Param yok, param.
Fakir. İyi. Benim de yok.
Senin çok...
<laughs> Benim de yok. Oh. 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 Ben valla bomba aldım.
Hayır. Ercan bir beklesin Ercan.
Ha?
Ercan bir bekle, bir şey yapacağım Ercan.
Yapma lan.
Ama bir şey e, vurmayacağım bak, bir bekle.
Bomba atacağım biliyorum, flash atacağım. Smoke grenade.
Öldüm.
Allah.
Abi yeniliyoruz. Abi üç kişiler ne alırsın onları.
Benim kalp.
Bomban var mı?
Benim kalp.
Öldüm.
Ay.
Abi, abi altı kişiler ya.
<laughs> Abi ayılar ya. Yok. Filo C'de.
Daha ben de sniper alıyorum valla.
A W P mi alıyorlar?
Param yetmiyormuş. S S G seksen aldım.
Abi onun silah ya.
Oğlum bunda nişan diye bir şey yok mu lan?
Shift'e bas anlarsın.
Shift. A varmış.
Çok pro.
C S G O'da da mı shift'le?
C S G O'da sağ klik.
Aynen ben aynen sağ klikte de.
Kimi vurmak iyi?
Bunda da sağ klik yapsınlar lan. Sağ klik.
Sağ klik, solla reload yapıyorsun, sağla vuruyorsun.
Oğlum shift'i reload yapsınlar.